Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Sandık Kokusu analiz videosuyla karşınızdayım. Sandık Kokusu muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Gerçekten dizimizin reytingleri gayet iyi durumda, merak etmeyin. Yani herhangi bir şekilde Sandık Kokusu'nda e- erken final olacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Sizler peki Sandık Kokusu dizisinin önümüzdeki sezon devam etmesini ister misiniz? Tabii ki de arkadaşlar, ikinci sezonu bu sezon ve üçüncü sezon olur mu? Tabii ki de tartışmalı arkadaşlar. Dizimizin reytingleri ortada, orta seviyelerde devam ediyor ve vedalar da önümüzdeki bölümlerde bizleri tabii ki de reytinglerin durumuna bağlı vedalar da olduğu yönde tabii ki de ikinci sezonda bitirilebilir. Peki sizler arkadaşlar, Sandık Kokusu dizisi üçüncü sezonda da olsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dediğim gibi arkadaşlar, Bora ve Karsu aşkı önümüzdeki haftalarda tamamen başlayacaktır ve reytinglerinde ben uçuşa geçeceğini düşünüyorum. Umuyorum ki düşündüğümüz gibi olur ve Sandık Kokusu dizisi üçüncü sezonda da devam eder. Detaylar gelir gelmez de zaten ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.